Değerli hemşehrilerim, gerçekten şöyle bakıyorum. Zaman zaman bazı eleştirilerle karşı karşıya kaldığımızı görüyorum. Diyorlar ki, işte efendim son 15 yılda yani AK Parti ile beraber Sivas'a neler yapıldı? Değerli hemşehrilerim, siyaset insanın gözünü kör etmemesi lazım. Siyaset insanın vicdanını yok etmemesi lazım. Kalbi duygularını yok etmemesi lazım. Elbette bir yarış olacak. Elbette sizler projelerinizi ortaya koyacaksınız. Vatandaşın taleplerine göre projeler üreteceksiniz. Ama yapılanı da yok saydığınız zaman, hiçbir şey yapılmadı dendiği zaman bu vatandaşı da rahatsız ediyor. Hepinize soruyorum. Şu an bulunduğumuz bölgede 10 yıl önce bir tane bina var mıydı? Yoktu. Bu binaların hepsini 2004'ten sonra AK Parti ile beraber TOKİ ve Sivas Belediyesi kanalıyla bunlar buraya yapıldı. 2004 öncesi Bağdat Caddesi yoktu. Sıradan bir yoldu. Ama bizimle beraber orası bir bulvara dönüştü. İnşallah önümüzdeki yıl yapacağımız çalışmalarla çok daha muhteşem olacak. Stadyum hepinizin malumu. Sivas'ta havalanı hepinizin malumu. Şöyle bir düşünün. 10-15 yıl öncesinde Sivas'tan uçağa binen kaç kişi vardı diye şu heyetin hepsine sorsam, emin olun belki buradan 4-5 kişi, bir elin parmaklarını geçmeyecek kadar kişi uçağa binmiştir. Ama onun dışındakiler binememiştir. Şimdi sorsam tahmin ediyorum en az %70'i 80'i uçağa binmiştir. Neden? Uçak eskiden sadece zenginlerin ulaşım yoluydu. Ama şimdi halkın yolu oldu. Neden bunu görmezsiniz? Neden bunu yok sayarsınız? Yıllardan beri seçim dönemlerinde şunu görürdüm. Et balığı Götürdünüz, yok ettiniz. Halbuki et balığı götüren AK Parti değildi değerli arkadaşlar. AK Parti 2002 yılında iş başına geldi. Et balık ne zaman kapatıldı? 2000 yılında kapatıldı. O zaman iktidarda olan, sorumlu olanlar kendi hatalarını bugünkü siyasi partinin üzerine yıkıyorlar. Ama Allah'a çok şükür bugün biraz önce hem Meclis Başkanımız hem de Tarım Bakanımızla beraber büyük bir katılımla yeni et ürünleri, et ve süt ürünleri tesisimizi hizmete açtık. Sadece Sivas'a değil, bölgeye, ülkeye hizmet edecek Avrupa standartlarında muhteşem bir tesis Sivas'a kazandırıldı. Değerli arkadaşlar, inanıyorum ki Sivas'ta yeni bir dönem AK Parti ile başladı. Evet, Sivas tarihte çok göç veren bir ildi. Kırsaldan özellikle il merkezlerine, büyük şehirlere ciddi göçler oldu. Ama ben bunun tersine döndüğünü, tersine döneceğini özellikle görüyorum, gözlemliyorum ve buna inanıyorum. Neden? Eskiden ben de bir köylü çocuğuyum. Köyde yolunuz yoktu, suyunuz yoktu, altyapınız yoktu. Kaldırım, asfalt ve benzeri şeyler zaten hayal dahi edilemezdi. Ama bugünkü köylerimize gidiyorum. Yollar asfalt, kaldırımlar var, taş döşemeler var. Her geçen gün yaşam standartı yükseliyor ve değerli hemşehrilerim, kadastro gelmiş, tarlalar eskisi gibi intikalle sürekli küçülmüyor, toplulaştırma kanunu çıkmış ve köylüye sürekli destek. İnşallah işte et balık gibi yatırımlarla köylünün artık köyde kazanabileceği, köyde ticaret yapabileceği bir döneme girdik. Bundan sonra köylerimizde yavaş yavaş tersine göç başlayacak. Sivas bildiğiniz gibi bundan sonraki süreçte çok daha hızlı büyüyen önemli Anadolu illerinden birisi olacak.
Bugün dışarıdan gelen insanlar Sivas'a hayran oluyor. Kent meydanına hayran oluyor. Aksu'ya hayran oluyor. Paşabahçe'ye hayran oluyor. İnşallah Kızılırmak projesine hayran olacaklar. İnşallah Kale projesine hayran olacaklar. Yeni meydanlara hayran olacaklar. Biraz önce muhtarımız ne güzel söyledi. Dışarıdan gelen misafir, bırakın Sivas'ın tarihi eserleri ve bu güzel yerlerini, mezarlığına dahi hayran oluyor. Evet, bugün atık su arıtma tesisimizi görenler hayran oluyor. İçme suyu arıtma tesisimizi görenler hayran oluyor. Bölge parklarımızı, yapmış olduğumuz sosyal projeleri, toplu konut projelerini, bunları hepsini gerçekten Sivas'takiler belki zaman içerisinde özümsüyor, alışıyor ama dışarıdan gelenler bunlara hayran oluyor. Sivas'ın organize sanayisi sürekli büyüyor. Eskiden benim ilk dönemimde ablalarımız, teyzelerimiz, amcalarımız bana şunu söylerlerdi, çok iyi hatırlıyorum. Başkanım, benim çocuğum, benim damadım, benim yeğenim, İş istemiyorum sizden. Sadece sigortasının olacağı bir yer olsun, maaş istemiyorum. Sigorta istiyorum derlerdi. Ama bugün değerli hemşehrilerim, Sivas'ta asgari ücret minimum, asgari ücret, ilave servis, ilave öğle yemeği dahil olmak üzere ben organize sanayiden işçi isteyenlere taleplerini karşılayamıyorum. Buradan da ilan ediyorum. Kaç kişi varsa bu şekilde çalışmak isteyen, biliyorsunuz inşallah hükümetimiz açıkladı. Seçimden sonra inşallah AK Parti'nin iktidarıyla birlikte asgari ücret 1300 lira olacak minimum. Dolayısıyla bununla çalışmak isteyen herkese biz iş veririz diyoruz. Bu konuma geldik. İşte bu Sivas'ın ilerlediğini gösteriyor. Bu Sivas'ın geliştiğini gösteriyor. İnşallah ikinci organize sanayimizi önümüzdeki yıl itibarıyla, 2016 itibarıyla orada tahsislere başlayacağız. Yeni çalışmalarımız, imarla ilgili çalışmalarımız devam ediyor ve orası Türkiye'nin özellikle demir yoluyla ilgili üretim merkezi olacak. Değerli hemşehrilerim, elbette bu şehir gelişecek. Ben şuna inanıyorum.
Sivas eğer küçülmüşse, Sivas yatırım yeteri kadar alamamışsa, eğer Sivas göç vermişse bunun sorumluları o dönemki yöneticilerdir. Biz Sivas'ın potansiyelini biliyoruz. Biz Sivas'ın zenginliklerini biliyoruz. En büyük zenginliğinin insan kaynağı olduğuna inanıyoruz. Ama bizim gibi inanmayanlar sadece yapılanları itibarsızlaştırmakla, kocaman devasa eserleri yok saymakla vatandaşı kandıracağına inanıyor. Değerli hemşehrilerim, siz biraz önce söylediğim bunları nasıl yok sayarsınız? Öyle değil mi? Hangi dönemde devlet kanalıyla bu eserler Sivas'a kazandırıldı? Bakın, Sivas'ın bütün sulanabilir arazileri, değerli hemşehrilerim, sulanabilir arazileri yer altına borular döşenerek sulu tarım haline getirildi. Eskiden Sivas'ta sulu tarım diye bir şey yoktu. Ama biz de çalışacağız. Vatandaş olarak hepimiz çalışacağız ve bizden sonraki nesillere daha iyi bir Sivas bırakacağız. Biz iyi bir miras almadık. Bu doğru. Ama inşallah yavrularımıza iyi bir miras bırakacağız. Bu bizim asli görevimiz. Bu hem çocuklarımıza, yavrularımıza karşı görevimiz, hem insan olarak görevimiz, hem de bizi yaratana karşı görevimiz. Rabbim bize akıl vermiş. Rabbim bize imkan vermiş, güç vermiş. Hepsinden önemlisi sağlık vermiş. Biz bunu sadece kendimiz için kullanırsak bizi yaratana karşı görevimizi layıkıyla yapmamış oluruz. Ben belediye başkanlığını bu anlayışla yapıyorum. Kim ne derse desin. Benim için belediye başkanlık makamının, koltuğunun hiçbir önemi yoktur değerli hemşehrilerim. Eğer ben bu şehre, bu millete hizmet yapabilirsem kendimi mutlu hissederim. Biz arkadaşlarımızla, ekibimizle bu anlayışla belediyecilik yapıyoruz. Onun için belki imkansız denilen, yapamazsınız, hangi kaynakla yapacaksınız denilen, başarılamaz denilen projeleri başardık. Hatırlayın, Geçmişte meydan dedik, yapamazsın dediler. Hatta dava açanlar oldu. Ama yaptık. Allah'a çok şükür. Aksu dedik, dalga geçtiler. Kayık yüzdürecek dediler. Yüzdürdük, yaptık. Paşabahçe dedik, aynı şey söylediler. Geçenlerde yeni ihalesini yaptığımız tünel, Mevlana'yı Aydoğan'a bağlayacak tünel. Efendim, birisi bizim pankartın üzerine yazı yazmış koymuş. Bu proje yapılamaz. Hangi parayla yapılacak? Bu çok pahalıdır. Gibi en sonuna da şunu eklemiş. Yapılırsa işte arka taraflarda işte benim yerlerim varmış da onun için yapılacakmış. Bir metre yerim yok. Ama Sivas'ın hepsi benim. Değerli arkadaşlar, Sivas'ın hepsi benim. Şahsi olarak, bireysel olarak, Sami Aydın olarak bir metre yerim yok. Ama ben şuna inanıyorum. Sivas'a yapılan her eser kendini bilen bütün Sivaslı'nın eseridir. Ben böyle bakıyorum. Böyle olması gerektiğine inanıyorum. Değerli hemşehrilerim, o yapılamaz denen tünelde yapacağız. Merak etmeyin. İhalesini yaptık. Allah'ın izniyle kendi kaynaklarımızla da ödemesini yapacağız. Herhangi bir kredi falan da düşünmüyoruz. İnşallah yakın zamanda ihalesi sonuçlanacak ve inşaatına da sözleşmeyi yaptıktan sonra bu yıl itibariyle başlayacağız. Kış döneminde de orada çalışacağız. Değerli hemşehrilerim, eğer biz sıradan işleri yaparsak, evet, Sivas gelişmez. Sivas küçülmeye devam eder. Ama biz büyük düşünmek zorundayız. Biz başkalarının hayal edemediklerini hayal etmek, hayata geçirmek zorundayız. Şöyle soruyorum sizlere. 50 yıl önce dedelerinize sorsanız, gökyüzünde uçakla uçacaksınız deseniz kimse inanmazdı. Ben duyardım geçmişte. Babam anlatırdı rahmetli. Çok önceden onlar çocukken Birinci Dünya Savaşı zamanında derlermiş ki odanın içerisinde ateş yanacak fakat odayı yakmayacak. Yani soba. İnanamazlarmış. Ama hepimiz gördük. İşte benim öğrencilik yıllarımda daha yeni ilkokula gittiğim dönemde uzaya Bir alet gönderdiler, uzayı inceleyeceklermiş dediklerinde bize çok hayal gelirdi. Ay'a gitmiş dediklerinde büyüklerimiz derlerdi ki onlar işte efendim Ay'a değil de başka bir kıtaya gittiler, orayı Ay diye söylüyor demişlerdi. Şimdi de değerli arkadaşlar, şimdi de bizim yaptıklarımız, bizim yapmak istediklerimiz bazıları için bu kadar afaki olabilir. Ama eğer biz ülke olarak büyük düşünmezsek Marmara Denizi'nin altını geçip oradan ne karayolu ne de demiryolu geçirebilirdik. Biz eğer büyük düşünmezsek İstanbul'a 3. havalanına ihtiyaç yok derdik. Değerli hemşehrilerim, eğer biz büyük düşünmezsek hızlı tren Sivas'tan Ankara'ya, İstanbul'a ulaşamazdı. İnşallah o da 2018'de ulaşacak. Değerli hemşehrilerim, akşam tabii serinliyor yavaş yavaş havada. Anlatılacak çok şey var. Ama ben özellikle şunu milletimden istiyorum. Ben bir siyasetçi olarak değil, bir baba olarak, bir Sivaslı olarak, bir Türk evladı olarak bu ülkenin geleceğiyle kimse oynamasını istiyorum. Bu ülkenin birlik ve beraberliğini bölmek isteyenlere fırsat vermeyelim diyorum. Bu ülkeyi kendi siyasi ve kişisel emelleri için yanlış yönlendirmek isteyenlere fırsat vermeyelim diyorum. Ülkemizin gelişme ve kalkınma trendinin devam etmesi lazım. Hem bizim için, hem Türkiye için, hem de dünyada mazlum olan ülkeler için buna ihtiyaç var değerli kardeşlerim.